Hepinize merhaba. Tadına Bayılacaksın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mis gibi bir sarma tarifi vermek istiyorum. Salamura yaptığım yapraklarımı üç defa güzelce yıkadıktan sonra suyunu sıkıp kaynar suya koyup on beş dakika kadar kaynatıyorum. Yapraklar kaynarken diğer tarafta iç malzemeyi hazırlıyorum. iki adet soğanı küçük küçük doğrayıp tencereye alalım. Hemen arkasından yarım su bardağından birazcık fazla zeytinyağı ilavesi yapalım. Ocağın altını en kısık ateşe getirelim. Yavaş yavaş pişirmeye bırakalım. Soğanlar kısık ateşte üç dört dakika piştikten sonra altı diş sarımsağı küçük küçük doğrayıp soğana ilave edelim. En kısık ateşte onlar kavrulurken ara ara yapraklarımı alt üst ediyorum. Bir bağ maydanoz ve yarım bağ dereotunu yıkayıp ince ince doğruyorum. Yeşillikleri doğrarken soğanları arada sırada karıştıralım. Çok da fazla kızartmadan içine dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ilave edelim. Güzelce karıştırarak pişirelim. Bu sırada yapraklar oldu bile, süzgece alıp suyunu süzmesini bekleyelim. Soğanlar salçayla beraber kısık ateşte kavrulurken iki su bardağı pirinç, bir su bardağı bulguru güzelce yıkayıp suyunu süzdürelim. Kavrulan soğanı ekledikten sonra bir kere karıştıralım ve baharatlarını ilave edelim. Baharatları karıştırıp hemen arkasından su ilavesi yapıp tencerenin ağzını kapatalım. Ben baharat olarak bir tatlı kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı nane ve bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber kullandım. O suyunu çekerken ben bir taraftan batan ocağı siliyorum. Suyunu çektikten sonra ocağın altını kapatıp kapağını açalım ve birkaç dakika ılımasını bekleyelim. Son olarak doğradığımız yeşillikleri ekleyip yavaşça karıştıralım. Evet, iç malzememiz hazır. Şimdi sarma işlemine geçebiliriz.
Yaprağı açıp iç malzemeden çok fazla doldurmadan ince uzun şekilde koyup sarmayı gördüğünüz gibi ince bir şekilde sarıyorum. Pişerken de kabaracağı için iç malzemeyi çok fazla koymuyorum. Sardığımız sarmaları tencereye sıkı bir şekilde yerleştirelim. Sarma işlemi bittikten sonra tencerenin içine iki su bardağı su gezdirelim. Hemen arkasından yarım su bardağından birazcık az zeytinyağı ve bir limonun suyunu sıkıp gezdirelim. Tencerenin kapağını kapatıp ocağı en kısık ateşe alalım. Ara ara kontrol ederek suyunu çekinceye kadar pişirelim. Evet, sarmalarımız hazır. Geriye bir güzel afiyetle yemek kaldı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.